Anime dünyası genelde rengarenk karakterlerle, kahramanlık hikayeleriyle, duygusal sahnelerle ve etkileyici savaşlarla dolu gibi görünür. Ama bu evrenin arka planında bambaşka bir karanlık taraf vardır. Bazı karakterleri sıradan kötülerle karşılaştırmak haksızlık olur. Çünkü onların kötülüğü basit bir niyet, bir öfke ya da bir travmanın sonucu değildir. Bu karakterlerin düşünme biçimleri, duygulara tepkileri, insan hayatına verdikleri değer o kadar farklıdır ki psikopati onlar için bir davranış biçimi değil, bir kimlik haline gelir. Bu videoda anime tarihinin en psikopat 5 karakterini detaylarıyla inceleyeceğiz. Bu karakterler sadece düşman oldukları için ya da hikayeye gerilim katmak için yaratılmış figürler değiller. Onların ortak noktası bulundukları sahneye girdikleri anda bütün atmosferi değiştirebilmeleri. Bir bakışları, bir cümleleri ya da bir hareketleri bile hikayenin tonunu anında karanlık bir noktaya çekebiliyor. Bu karakterlerin çoğunda güç, hırs veya intikam gibi klasik kötü motivasyonlar bile yok. Onları tehlikeli yapan şey, insan hayatına yükledikleri anlamın tamamen farklı bir düzlemde olması. Her biri ayrı bir psikopati biçimini temsil ediyor. Şimdi gelin anime tarihindeki bu karanlık beşliği tek tek ele alalım. Esdeath ile başlamak gerekiyor. Çünkü kendisi toplumsal olarak da psikolojik olarak da en karmaşık kadın antagonistlerden biri. Hikayesi tamamen hayatta kalmak üzerine kurulmuş bir kabilede başlıyor. Kuzey halkı olarak tanınan bu topluluk vahşi doğada yaşayan ve sürekli tehlikelerle burun buruna olan bir kabileydi. Bu insanların gündelik yaşamı bile ölüm kalım mücadelesi gibiydi. Çocuklar hayvan avlayarak büyür, her gün acı ve kayıp görerek yetişirdi. Esdeath'in büyüdüğü ortam zaten başlı başına bir travma fabrikası gibi. Böyle bir çocuk acıyı doğal bir şey olarak kabul ediyor ve onun gözünde yaşamın temel gerçeği haline geliyor. Ailesi öldürüldüğünde diğer çocuklar gibi kırılmadı, ağlamadı, yas tutmadı. Bunun yerine o yaratığın peşine düştü, onu öldürdü ve bu süreçten tuhaf bir tatmin duydu. Bu an onun kişiliğinin dönüm noktası olarak kabul edilebilir. Çünkü acıyı hem kendi motivasyonu hem de kendi gücü olarak görmeye başladı. İmparatorluğa katılıp general olduğunda sadistliği artık kişisel bir eğilim olmaktan çıkıp ideolojik bir forma bürünmüştü. Esdeath'in davranışlarını anlamak için empati yeteneğinin eksikliğini, güç arzusunun sınır tanımayışını ve insana dair duyguların neredeyse hiç işlemeyişini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tatsumi'ye duyduğu ilgi bile sevgi ya da romantik bir çekim değildi. O, Bir insanı ehlileştirilebilir bir hayvan gibi görüyordu. Sevdiğini söylediği şey bile aslında sahip olma isteği, kontrol etme isteğiydi. Onu yazan Takahiro, Esdeath'i bir sadist olarak değil, acıyı doğal bir olgu olarak gören bir filozof gibi tasarladığını söylüyor. Bu da onun neden bu kadar psikopat olduğunu daha net açıklıyor. Her şeyin doğasına inanan, güçlünün yaşayıp zayıfın ölmesi gerektiğine içtenlikle inanan bir karakterden bahsediyoruz. Bu kadar derindeki bir inanç onu iyileştirilemez bir noktaya getiriyor. Hisoka'ya geçtiğimizde ise karşımıza tamamen farklı bir psikopat tip çıkıyor. Hisoka'nın geçmişi hakkında çok fazla bilgi verilmiyor. Ama aslında gerek de yok. Çünkü Hisoka'nın psikopatlığı kökenlerinden bağımsız olarak zaten davranışlarının içinde gizli. Dövüşmeyi seven karakter çoktur. Fakat Hisoka'nın dövüş sevgisi normal bir rekabetten tamamen farklıdır. Kendisi dövüşü varoluşunun anlamı haline getirmiş bir karakter. Bir rakibin korkusu, çaresizliği, acısı Hisoka için bir tür tat. Tam olarak insanların acı çeken taraf olmasından keyif alan biri değil, rakibin gücünü ve korkusunu aynı anda görmek onun için büyüleyici bir deneyim. Gon ve Killua gibi genç karakterlere karşı olan garip ilgisi de aslında bu yüzden. Onları avcı gözüyle izliyor ve olgunlaşmalarını bekliyor. Bu predatör psikolojisinin en temel örneklerinden biridir. Hisoka'nın kuralsızlığını anlamak için Yoshihiro Togashi'nin onu tasarlarken ilham aldığı figürlere bakmak gerekiyor. Joker arketipi etkisi bariz bir şekilde hissediliyor ama Hisoka Joker'den daha içgüdüsel. Joker kaos yaratırken bir felsefe güder ve bir mesaj vermeye çalışır. Hisoka ise hiçbir mesaj vermez, hiçbir amaca hizmet etmez. Bu amaçsızlık onu daha kaygan bir zemine yerleştirir. Kimin tarafında olacağı, kimi öldüreceği, kimi koruyacağı tamamen o anki keyfine kalmıştır. Bu yüzden Hisoka'nın sahnelerinde izleyici sürekli tetikte olur. Çünkü Hisoka'nın motivasyonunu anlamak, bir insanın motivasyonunu anlamak gibi değildir. O tamamen içgüdüsel, tamamen dürtüsel bir varlıktır. Bu da onu sıradan kötülerden ayırıp psikolojik açıdan çok daha tehlikeli bir yere yerleştirir. Makishima Shogo ise tamamen farklı bir konseptin temsilcisi. Kendisi saf güçle ya da fiziksel vahşilikle değil, kelimeleriyle öldüren bir karakter. Psycho-Pass evreninde toplum, Sibyl adı verilen bir sistem tarafından yönetiliyor ve bu sistem insanların suç eğilimlerini önceden tespit ederek düzeni koruyor. Makishima'nın en büyük özelliği sistemin onun içindeki kötülüğü tespit edememesi. Bu şu anlama geliyor: Makishima'nın psikopatlığı o kadar soğuk, o kadar kontrollü ve o kadar bilinçli ki sistem tarafından bile suç eğilimi olarak algılanamıyor. Bu yüksek işlevli sosyopatların gerçek hayattaki davranış biçimleriyle birebir uyumludur. Makishima'nın hikayesi toplumdan nefret eden bir adam değil, toplumun insanları zihinsel olarak körelttiğine inanan bir adam hikayesidir. Suç işlerken zevk aldığı için yapmaz, öfkesini boşaltmak için yapmaz.
Suç, onun için fikrini kanıtlamanın bir yoludur. İnsanları büyük bir soğukkanlılıkla manipüle edip suça sürüklemesi, onların psikolojik zayıflıklarını kullanması, bir bilim insanı gibi deney yaparcasına insanları gözlemlemesi, onun ne kadar tehlikeli olduğunu gösteren detaylar. Yaratıcısı Gen Urobuchi, Makishima'yı toplumun kusurlarını açığa çıkaran bir virüs gibi tasarladığını söylüyor. Bu nedenle Makishima sadece psikopat değil, aynı zamanda bir fikir taşıyıcısı. Kötülüğünün sebebi duygusal değil, entelektüeldir ve bu durum onun tehlikesini kat kat arttırır. Sukuna'ya geldiğimizde ise artık iş fiziksel gücün en zirvelerine çıkıyor. Ama Sukuna'yı gerçekten psikopat yapan şey gücün arkasındaki boşluk. Sukuna'nın hikayesi yüzyıllar öncesine dayanan bir lanetin içinde başlıyor. İblis Kral olarak anılan Sukuna aslında hem insan hem iblis özelliklerini taşıyan bir varlık. Jujutsu Kaisen evreninde insanların duyguları, korkuları ve acıları lanetlere dönüşürken Sukuna bu lanet gücünün en aşırı formunu temsil ediyor. Fakat Sukuna'nın gerçekten ürkütücü yanı bu gücü herhangi bir amaç için kullanmaması. Dünya üzerinde bir düzen kurmak gibi bir hedefi yok. İnsanları yok ederek bir ideoloji savunmuyor. Nefret ettiği birileri yok, intikam almak istediği bir geçmişi yok, sevdiği ya da değer verdiği bir şey ise zaten hiçbir zaman olmadı. Sukuna'nın nihilist psikopatisi tam olarak burada yatıyor. Saf güç ve saf boşluk birleştiğinde ortaya tamamen kontrol edilemez bir varlık çıkıyor. Sukuna bir insanın acı çekmesine tepki vermez. Sadece izler. Ne mutlu olur, ne hüzünlenir, ne de sinirlenir. İnsan hayatını bir nesne gibi görmesi onu en tehlikeli psikopat türünden biri haline getiriyor. Çünkü amaçsız kötülük hedefi olmadığı için engellenemez. Bir karakterin motivasyonu olduğunda ona çözüm üretebilirsin. Onu durdurmanın yolunu bulabilirsin. Ama Sukuna'yı hiçbir şey durdurmaz. Çünkü hiçbir şey onun için anlam ifade etmez. Yaratıcısı Gege Akutami, Sukuna'yı tasarlarken Japon folklorundaki şeytani figürlerden ilham aldığını ama onun içindeki boşluk hissini özellikle vurgulamak istediğini söylüyor. Bu boşluk insanın en büyük korkusudur. Çünkü insanı kontrol eden şey genellikle onun arzularıdır. Arzu yoksa o insanı durduracak bir yol da yoktur. Ve listenin zirvesine geldiğimizde karşımıza Johan Liebert çıkıyor. Johan sadece anime tarihinin değil, tüm kurgusal evrenlerin en rahatsız edici psikopat karakterlerinden biri olarak kabul edilir. Johan'ın hikayesi Monster adlı eserin merkezinde duruyor ve bu eserin yaratıcısı Naoki Urasawa psikoloji konusunda çok dikkatli çalışan bir yazar.
Johan'ın çocukluğu bir deney merkezinde geçmiş ve bu merkezde çocuklar üzerinde kimlik, hafıza ve kişilik konusunda korkunç deneyler yapılmış. Johan burada insan kimliğinin aslında ne kadar kırılgan bir şey olduğunu öğreniyor. Bu deneylerin ardından ortaya çıkan kişi dünya için bir tehdit, birey için bir kabus haline geliyor. Johan'ın psikopatlığının en büyük kaynağı insanları sadece birer nesne olarak görmesi değil, onların ruhlarıyla oynayıp onları yok ederken hiçbir duygu yaşamamasıdır. Bir insanı öldürmesine bile gerek yoktur. Birkaç kelimeyle o insanın tüm hayatını alt üst edebilir. Monster'ı izleyen herkes şu gerçeği fark eder. Johan fiziksel güç kullanmaz, silah kullanmaz, büyü kullanmaz. Ama bir odaya girdiğinde havayı bile değiştirir. Çünkü duruşu, konuşması ve bakışı bile insanı tetikler. Sessizliği bile tüyler ürperticidir. Johan'ın neden böyle olduğunu anlamak için Urasawa'nın yaptığı yorumlara bakmak gerekiyor. Urasawa, Johan'ı kötülüğün en saf hali olarak kurguladığını söylüyor. Ama bu kötülük fantastik bir kötülük değil, insanın kendi içindeki karanlığın yansımasıdır. Bu yüzden Johan fantastik bir evrende doğmamış olsa bile gerçek hayatta var olabilecek bir psikopat portresi çiziyor. Bugüne kadar Monster'ı izleyip etkilenmeyen neredeyse kimse yoktur. Çünkü Johan'ın kötülüğü bize uzak bir şey değil. İnsan psikolojisinin bozulmuş bir versiyonudur aslında. Johan'ın hikayesi kimliksiz büyütülmeye çalışılan bir çocuğun hayatın anlamsızlığıyla erken yaşta tanışmasıyla başlıyor. Ait olmadığı bir kimliğe zorlanan, bir çocuğun sahip olması gereken sevgi ve güveni hiç görmeyen, bunun yerine manipülasyon, baskı ve korkuyla büyütülen bir karakter. Johan aslında doğuştan kötü değil, dünyayı erken yaşta çarpık gören, insan değerini tamamen sıfırlayan ve bu kırılmış zihniyetle büyüyen bir karakter. Onu yazan Urasawa, insanın doğuştan mı kötü olduğu yoksa kötüleştirildiği mi sorusunu sorgulamak için Johan'ı yaratmış. Ama Johan özelinde sonuç aynı. Ortaya tam bir psikopat çıkıyor. Bu 5 karakter anime dünyasında kötülüğün 5 farklı türünü temsil ediyor. Esdeath, acıyı romantikleştiren sadistliğiyle psikopat. Hisoka, içgüdüsel, kuralsız, avcı ruhuyla psikopat. Makishima, felsefi nihilizmi ve zeka temelli manipülasyonuyla psikopat. Sukuna, amaçsızlığı ve duygusuzluğuyla psikopat. Johan ise tüm bu kategorileri aşarak tamamen insani, tamamen gerçekçi bir psikopatiyi temsil ediyor. Bu yüzden listenin tepesine yerleşmesi tesadüf değil. Bu 5 karakteri bu kadar unutulmaz yapan şey de zaten güçleri değil, İnsan zihnine dokunan o rahatsız edici tarafları.
Bazen sadece yanlış biçimde şekillenmiş bir zihin bile dünyayı cehenneme çevirmeye yeterli oluyor. Önerilerini yorumlara bırakmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer oyun dünyasından keyifli anları, oyun karakterlerinin analizlerini ve çok daha fazlasını izlemek istiyorsan Zekihan Yarhan kanalına davetlisin.